Kapıyı açar mısınız lütfen?
Cinayet şüphesiyle buradasınız.
Cinayet mi? Şu anda cinayetten 22 yıl almak üzere.
Senin ifadeni ben almaya karar verdim Kenan Baran.
Benim hayatını istiyorsun yani.
Senin hayatın, senin kararın. Kenan istediğimiz yoldan çıkarsa bunları kullanacağız.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, Kral Kaybederse yeni bölüm, yeni fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Salı günü yeni bölümü ve yepyeni bölümü görüyorsunuz arkadaşlar. Krallar kaybeder mi? Krallar da bazen kaybedermiş. Kral da kaybetmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Aslında böyle cezaevine doğru gittiğini sanki görüyoruz. Arkadaşlar dizi izleyenleri yorumlara bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.